Xbox'ta oyun video kaydı nasıl alınır? Gelin size hemen hızlıca göstereyim.
Önce Xbox'ımızı açalım. Xbox'ımızın üzerinde yer alan U S B portu girişine bir adet U S B bellek takmamız gerekiyor. Benim elimde böyle bir U S B bellek var. Bunu da hazırlıyorum. U S B belleğimizi U S B portuna hızlıca takıyoruz. Xbox konsolumuzun üzerindeki X tuşuna bir defa basıyoruz ve menüyü açıyoruz. Açılan menüde profil ve sistem kısmına gelip ayarlar sekmesine giriyoruz. Bu kısımda tercihler sekmesine gidiyoruz. Tercihler sekmesinde yakala ve paylaş butonuna basıyoruz. Burada yakalama kaydetme konumu olarak takmış olduğumuz flash belleğimizi seçiyoruz. Örneğin It Takes Two oyununu açtık. Yine konsolumuzun üzerindeki X tuşuna bir defa basıyoruz. Ve yukarıki menüde yakala ve paylaş kısmında yer alan kaydı başlat butonuna bir defa basıyorum ve oyun videom hemen kaydedilmeye başlıyor. Diyelim ki kaydımızı sonlandırmak istiyoruz. Bunun için tekrardan konsol üzerindeki X tuşuna bastık. Yakala ve paylaş kısmına geldik ve kaydı durdur butonuna bastığımızda oluşturmuş olduğumuz klip kaydedilmiş oluyor. Sonra kaydı yapmış olduğumuz flash belleğimizi Xbox'tan çıkarıp alıyoruz. Flash belleğimizi bilgisayarımızdaki U S B portuna takıyoruz. Şimdi bilgisayarı açalım. Bilgisayarımıza giriyoruz. Flash belleğimizi çift tıklayıp giriyoruz ve kaydın olduğu klasöre çift tıklıyoruz, giriyoruz ve video dosyamız burada. Bunu da çift tıklayıp açıp beraber izliyoruz. Bu videoyu dilediğiniz gibi bilgisayarınızda düzenleme programlarıyla kullanabilirsiniz.
Umarım bu video işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.